Dünyaya gözlerini açtığın yer Helsinki'nin düzenli ve sakin bir hastanesi ya da Lapland'in sonsuz ormanlarının ortasında küçük bir kasaba olabilirdi. İlk nefesin belki de nefis bir kahve ve isli bir somonla karşılanır. Çünkü Finlandiya'da çay değil, kahve en yaygın gündelik içecektir. Bu ilk anlarda bile evde hissettiren yerde duygusunu bilirdin. Çünkü Finler evin rahatlığına büyük önem verir. Videoya devam etmeden önce kanalımıza destek olmak için lütfen abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayın. Çocukluğun sauna sonrası buz gibi göle atlayan büyüklerin kahkahaları, yazın göllerde yüzmek, kışın karla kaplı tepelerde kızak kaymakla şekillenir, doğayla bağın çok erken yaşta kurulurdu. Okulda sana disiplin değil, özgürlük verilirdi. Öğretmenler genellikle seni eleştirmek yerine teşvik ederdi. Her öğlen okul kantininde ücretsiz ve sağlıklı yemek yemek, eşitlik anlayışının daha çocukken hayatına işlemesini sağlardı. Gençliğin doğayla iç içe ama teknolojiyle de yoğrulmuş olurdu. Bir yandan kışın kayak, buz pateni veya hokey oynar. Yazın ormanda yürüyüşe çıkardın. Diğer yandan sosyal hayatının önemli kısmı telefon ve sosyal medya olurdu. Ancak Finlandiya gençleri genellikle sessizlik kültürünü korurdu. Arkadaşlarla bir araya geldiğinde uzun süre uzun süre sessiz kalmak ayıp sayılmazdı. Aksine normaldi. Gençler arasında bağımsızlık çok önemliydi. Çoğu üniversiteye başlar başlamaz ailesinden ayrılıp kendi evinde yaşamaya başlardı. Finlandiya mutfağı sadeliği ve doğallığıyla bilinir. Balık, özellikle somon, sofraların baş tacı olurdu. Yazın ormandan topladığın yaban mersinleri, kızılcıklar ve mantarlar kışlık reçellere, çorbalara dönüşürdü. Karjalan piirakka, Karelya böreği, kalakukko, balıklı ekmek ve lohikeitto, somon çorbası günlük yaşamın klasiklerinden sayılırdı. Kahve ise hayatının merkezindeydi. Kişi başına en çok kahve tüketilen ülkelerden birinde günde birkaç kez kahve molası yapmak bir alışkanlık değil, adeta ulusal bir ritüeldi. Yazları mangal kültürü yaygındı. Göl kenarında sosis kızartmak ya da taze balığı közde pişirmek ailelerin ve arkadaşların bir araya gelmesinin en keyifli yollarındandı. Spor Finlandiya'da sadece fiziksel değil, kültürel bir kimlikti. Futbol yaygın olsa da ülkenin asıl gururu buz hokeyiydi. Dünya şampiyonalarında milli takımın başarıları halkın coşkusunu ateşlerdi. Ayrıca kayak, biatlon ve buz pateni gibi kış sporları günlük yaşamın parçasıydı. Daha farklı bir geleneksel spor ise pesäpallo idi. Beyzbolun Finlandiya versiyonu ve yazın köylerde hala oynanırdı. Aşk ilişkileri ise diğer birçok ülkeye kıyasla daha sakin ve mesafeli başlardı. Finlandiyalılar duygularını büyük jestlerle değil sadelikle gösterirdi. Gölde yürüyüşe çıkmak, birlikte sauna yapmak, sessizlik içinde yan yana oturmak bile sevgiyi göstermenin bir yoluydu. Dünyanın başka yerlerinde bu soğukluk gibi algılansa da Finlandiya'da az konuş, çok hisset anlayışı hakimdi.
Finlandiya'da aile kurmak illa evlenmek demek değildi. Birçok çift uzun yıllar beraber yaşar, çocuk sahibi olur ve sonra isterlerse evlenirdi. Resmi nikahtan çok beraber yaşamak toplumsal olarak kabul görürdü. Kadın erkek eşitliği aile hayatında belirgindi. Ev işlerinin paylaşımı, çocuk bakımı ve çalışma hayatında eşitlik Finlandiya'nın sosyal dokusunun güçlü taraflarından biriydi. Yaşlılık döneminde devletin sağladığı sosyal güvenlik ve sağlık sistemi seni büyük ölçüde korurdu. Emeklilik maaşı ve iyi organize edilmiş sağlık hizmetleri sayesinde yalnız kalmazdın. Belediyeler yaşlılara sosyal etkinlikler düzenler, ihtiyaç halinde evde bakım hizmeti sağlardı. Ancak kırsal bölgelerde yaşayan yaşlıların yalnızlık hissetmesi, özellikle genç nüfusun şehirlere göç etmesiyle artan bir sorun olurdu. Buna rağmen doğayla baş başa kalmak isteyenler için kırsalda yaşlanmak huzurlu bir seçenekti. Finlandiya'da doğmak, refah ve güvenlik içinde büyümek demekti ama sorunlar da yok değildi. Son yıllarda enerji krizi, yüksek enflasyon ve konut fiyatlarının artışı gündelik hayatı zorlaştırıyordu. Göçmen politikaları toplumu ikiye bölüyor. Bir yanda çok kültürlü yaşamı savunanlar varken diğer yanda göçmen karşıtlığı yükseliyordu. Gençler arasında depresyon ve yalnızlık oranları dikkat çekici şekilde yüksekti. Bu refah devletinin bile çözemediği toplumsal bir yaraydı. Kısacası Finlandiya'da doğmak, sessizliğin değerini bilmek, doğayla derin bir bağ kurmak, kahveyi ritüel gibi içmek, buz hokeyinde milli coşkuyu yaşamak, ilişkilerde sadeliğin derinliğini hissetmek ve devletin sunduğu güvenceyle yaşamını sürdürmek demekti. Ama aynı zamanda yüksek maliyetler, sosyal yalnızlık ve iklim değişikliğinin etkileriyle de mücadele etmek demekti. Finlandiya'da yaşam, sadeliğin içinde derinlik, zorlukların içinde huzur bulmaktı. Bir sonraki videoda hangi ülkenin olmasını istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Siz isteyin, biz yapalım.